Minecraft'ın tarihinde bulunan en büyük açık ne desem ne düşünürsünüz? Bir elmas çoğaltma makinesi mi? Bir dakika. Aslında şöyle açıklayabiliriz. Bakın şimdi. Bir dakika. Şimdi. Muhtemelen bu açığı çoğunuz biliyorsunuzdur. Ben bilmeyenler için gösteriyorum arkadaşlar. Bakın şimdi. Bak, bakın. Bakın buradan giderken zıplıyorum ya, bakın. Buradan giderken bir kere zıplıyorsunuz bir kere. Şöyle. Bakın. Koşma tuşunuz neyse, ben de CTRL, ben CTRL'e basıyorum. Sonra koşmaya başlıyorum bakın. CTRL'e basıyorum. Koşmaya başlıyorum. Tam bak, tam gidecekken zıplıyorum. Sonra space'e basılı tutuyorum. Düşerken shift'e basıyorum. Ki yapamadım. Dedim. Bakın. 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 CTRL'ye basın. W'ye basarken tam atlayacakken space'e basın. Tekrar basılı tutun, shift'e basın. Ama yapamadım. Ulan! Oğlum videodayken bayağı yapıyordum. Videoda değilken özür dilerim. Heh, yaptım. Bak. Şöyle açıklayabilirim. Koşma tuşunu atıyorum. Koşma tuşunuz CTRL. Tamam. CTRL olduğunu varsayıyorum. Bakın. Hızla çıkıyorsunuz şuradan. Tam bakın. Mesela şu blok bak. Bloktan aşağıdan atlayacakken space'e basıyorsunuz ve bir daha bakın. Basıyorsunuz, çekiyorsunuz, bir daha basıp tutuyorsunuz. Hala CTRL bakın. Space hala Space'e CTRL'ye basılı tutuyorsunuz. Tam düşecek de sağ elinizle shift'e basıyorsunuz. Yani elma tuşunuza. Daha mantıklı oldu. Bakın bir daha yapıyorum. Oğlum. Bakın yani bu kadar. Görüşürüz.